Arkadaşlar bugünkü konumuz iki bin yirmi beş K Y K yurt başvurusu nasıl yapılır? Adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Çok önemli noktalar var. Videoyu sonuna kadar dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada burs başvuruları ve, e, diğer konularla ilgili de videolar çekmeye devam ediyoruz. Bildirimlerinizi açıp kanala abone olun mutlaka. Şimdi başlayalım. Hemen arama kısmına geliyorsunuz giriş yaptıktan sonra. Buraya arkadaşlar yurt başvurusu diye yazabilirsiniz. Şimdi yazdık. Bakın burada hemen çıkıyor zaten. Buradan biz yine bakın burada hemen gördüğünüz gibi Gençlik Spor Bakanlığı yurt başvurusu. Buna gelip tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra tıkladıktan sonra arkadaşlar yurda başvuru yapmanız için herhangi bir engellilik durumunuz yoksa, yani misal yaşınız uygunsa, üniversite okuyorsanız bu şekilde bir sayfa açılıyor. Eğer herhangi bir engellilik durumunuz varsa e, bu sayfa açılmayacaktır ve başvuru yapamazsınız diyecektir size, sizlere. Burada yurt başvuru değerlendirme, e, değerlendirilecek öğrencilerle ilgili bilgi verilmiş. Buradaki bilgileri mutlaka okuyun. E, dikkat edin, yani sizi e, tercih edecekler mi etmeyecekler mi konusuyla ilgili burada bilgi verilmiş. Daha sonra başvuruda dikkat edilecek hususlar, misal siz soruyorsunuz hocam nelere bakıyorlar diye, burada o konularla ilgili bilgi verilmişler. E, dikkatlice okuyabilirsiniz burada. Devam ediyorum. Burada hemen e, kabul ete tıklayıp devam ete tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık arkadaşlar. İkinci sıraya geçtik. Zaten burada otomatikmen e, T C kimlik bilgilerimiz geliyor. Burada kimlik bilgilerinizde sorun varsa burada güncelleyebilirsiniz. Yoksa şuradaki kutucuğu işaretleyip devam et seçeneğine tıklayabiliyorsunuz. Şimdi en önemli noktalardan biri burası arkadaşlar. Burada çok soru soruluyordu geçen sene. Bu yüzden detaylı anlatacağım. Ee, bakın buraya geldiğinizde başvuru alanı diye bir seçenek var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada da bilgi verilmiş bizlere. Başvuru alanda iki seçenek vardır. Ee, Ö S Y M ve ara sınıf diye. Arkadaşlar siz eğer bu sene e, üniversiteye yerleştiyseniz buraya tıkladığınızda Ö S Y M'yi seçiyorsunuz. Eğer daha önce üniversite okuyorsanız ara sınıfı seçiyorsunuz. Zaten ara sınıf dediğimiz üniversite okuyan öğrencilerin e, ara sınıfta oldukları için ara sınıfı seçiyorlar. Siz ilk kez üniversiteye yerleştiyseniz buraya gelip Ö S Y M diye seçiyorsunuz. Bunu söyleyeyim sizlere. Başvuru türü ise lisans, ön lisans hangi bölümü okuyorsanız onu seçiyorsunuz. Aynı şekilde burada bir, e, bu konularla ilgili de bilgi verilmiş. Devam ediyorum. Bakın burada yerleştiğiniz üniversite, bu sene içerisinde yerleşmiş olduğunuz üniversite bilgileri yer alacaktır. E, buradaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Daha sonra da aşağıya inip buradan devam et seçeneğine tıklıyorsunuz.
Buraya geldiğimizde arkadaşlar okul, fakülte, bölüm, sınıf bilgilerimde hata olduğu e, takdirde yurt kayıtlı kaldığım günlerin ücretini ödeyerek yurttan kaydımın silinmesini kabul ediyorum. Bu yurt kendi bir e, garanti almak için bu yazıyı yazmışlar. Mecburen işaretlememiz gerekiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yurt ücreti ödeme, depozito ücreti ödeme, bunlarla ilgili video çekeceğiz. Onun için takipte kalın. Devam ete tıklıyoruz kutucuğu işaretledikten sonra. Bu arada taahhütname onayı da yapmamız gerekiyor. Şu an değil, eğer yurdu kazandıktan sonra yapacağız. Bunu da söyleyeyim sizlere, aklınızda olsun. Çünkü bazı insanlar başvuru yapıyor, işimiz bitti zannediyorlar. Maalesef öyle değil arkadaşlar. Dikkat edin. Burada yurt içi yazışma adresinizi yazıyorsunuz. İl, ilçe adresinizi, yani ev adresinizi yazabilirsiniz. Burada e, bilgileri dolduruyorsunuz. Daha sonra posta kodunu, yaşadığınız ilin posta kodunu, ilçenin posta kodunu yazıyorsunuz. E-postanızı yazıyorsunuz. Cep telefon numaranızı, varsa diğer telefon. Yurt dışı yazışma adresini, yurt dışında yaşıyorsanız buradaki bilgileri de doldurabilirsiniz. Yaşamıyorsanız boş bırakabiliyorsunuz. Devam ete tıklıyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar özel ve özür durumunuz var mı? Bakın buradaki seçeneklerden herhangi biri sizde varsa işaretleyin, yoksa özel ve özür, özür durumum yok seçeneğine tıklıyorsunuz. Buradaki misal gazi, şehit çocuğu e, ve buradaki seçeneklerden hangi, herhangi birine sahipseniz bununla ilgili belge isteyecekler, rapor isteyecekler sizden. Bunu da söyleyeyim sizlere. E, burada raporların nasıl yüklenmesi gerektiğiyle ilgili de bilgi verilmiş. Bakın burada hemen e, misal gazi dediğinizde hangi sayılı kanuna göre gazi olduğunuzu ve tüm seçenekleri doldurmanız gerektiğiyle ilgili belgeleri yüklemeniz gerektiğiyle ilgili bilgi verilmiş. Eğer zaten hiçbiri yoksa orayı pas geçiyorsunuz. Özel e, bir durumum yoktur deyip pas geçip buraya geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde aile bilgilerini soruyorsunuz. Anne babanızın durumu nedir? Babanızın mesleği nedir? Aylık geliri nedir? Burada arkadaşlar burada örnek gibi girebilirsiniz. Yani bin iki yüz elli, beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin artık ne kadarsa e, sabit bir e, rakam girebiliyorsunuz. Daha sonra annenizin mesleği nedir? Annenizin aylık geliri varsa giriyorsunuz, yoksa yok diyebiliyorsunuz. Burada artık yukarıdaki beyan ettiğim gelirler dışında ailenizin diğer gelirleri var mı? Ev kirası, dükkan kirası ve benzeri farklı bir e, gelir varsa giriyorsunuz. Bakın burada kuruş girmeyin diyor. Yani e, normal küsuratı fazla girmeyin diyorlar. Anne babanızın özür durumu varsa burada onu da seçiyorsunuz. Devam ete tıklıyorsunuz. Buraya geldiğimizde artık bütün bölümleri doldurduk. Ön izleme bölümü, yani bütün bilgilerimizi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bilgilerimizde herhangi bir sorun yoksa aşağıya inip başvuru butonuna tıklıyoruz. Şimdi başvura tıkladık, işimiz bitti mi bitmedi. Bakın buradan ben başvurumu güncellemek istiyorum diyor bazen arkadaşlarımız. Güncelleyebilirsiniz. Burada önemli bir nokta var. Burada bir başvuru numarası size veriyorlar arkadaşlar. Bu numarayı bir yere kaydedin. Ne olur ne olmaz. Bakın burada da bu konuyla ilgili bilgi verilmiş. Başvuru numaranızı mutlaka not ediniz. Bilgilerinizde değişiklik olması halinde başvuru numaranız Başvuru tarihleri sürecinde güncelleme yapabilirsiniz diyor. Ondan dolayı numarayı da alın. Bu şekilde başvurumuzu yapıyoruz ve süreci takip ediyoruz. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından sorun. Şimdilik iyi günler.